Saat dokuz ama hava o kadar gri ki çok böyle kapalı bir hava var bugün. Bugün beşinci gün. Yok bugün altı. Ay kafam gitti. <laughs> Stockholm Lungo çıktı. Çok güzel böyle yeşil bir kapsül. Bugün umarım farklı bir şey çıkar küpe ve yüzükten. Yine küpe çıktı. Bence farklı bir şey çıkmayacak ama bu küpeler çok tatlı. Şöyle minik. Ay bunları gerçekten çok sevdim. Altı şurada. Hafif bir şey. Yine kalem gibi galiba. Aa bu ne? Bu bir dudak ürünü olmalı. Ha şöyle bir şey. Ama rengini gerçekten çok sevdim. Böyle koyu, yani böyle pembe nude bir renk. Şöyle swatch yapalım. Aa yağ gibi. Ben daha kuru bir şey bekliyordum ama çok böyle yağ gibi. Bunu da kullanalım bugün. Rengi var mı? Hemen bakıyorum. Yani sadece bu yazıyor. Rengi falan yazmıyor bir yerde. Küpeleri hemen taktım. Çok sevdim bunları. Yani böyle küçük, tatlı, minimal. Yani tam bu yeşil renkte bir kupam yok ama şu var. Bu farklı bir yeşil ama olsun. Yeşil. Altı bir tık daha büyük yani diğerlerine göre. Ne çıkacak merak ettim. Ne bu? Bu ne ya? Noel Baba çıktı galiba. Noel Baba mı bu? Evet çünkü elinde oyuncaklar var. Şöyle. Noel Baba da olsan o kahveye <laughs> gireceksin. Birazdan Elif beni almaya gelecek. Ben de sordum nasıl çıkalım, süslü mü ya da böyle ev haline mi? Hep biz Elif'le anlaşarak çıkıyoruz. Ya işte ikimiz de süsleniyoruz ya da ikimiz de böyle bu tarz gidiyoruz. Dedi yok hiç süslenemem, hava kötü. Sevindim, ben de hiç süslenesim yoktu çünkü. <coughs> Çok hafif bir makyaj yapacağım. Saçımı aslında hiç yapmama gerek yok. Yağmur yağıyor ama yine Dyson'la bir üstünden geçeceğim.
Her bedende seni koklamak acı veriyor. Çoktan sönmüş, donmuş bir mezar. Sen bilmezsin.
Bunu sürdüm ama biraz fazla pembe geldi bana. Rengi daha böyle hani maviye kaçıyor. Bilmiyorum, mavi alt tonu var öyle diyeyim. Ama rengi güzel. Altına daha farklı bir liner sürmem gerekiyordu. Üstüne biraz Benetint'le geçeceğim.
Her zaman yorumlarda kaşlarını tara diye biri oluyor. O yüzden göstermek istedim. Şu saç spreyin bir olayı vardı. Yağmur yani şeyden koruyordu, yağmurdan falan. Öyle bir şey duymuştum. Hatırlamıyorum. Neyse ısıdan da koruyor. O yüzden saçımı ondan sıkacağım. Şöyle mi yapsam? Islak saç modeli. Yok. <laughs> Saçım oldu bence, böyle bırakacağım ve maskara uygulamayacağım. Makyajımı da bitirdim. Şimdi bir şeyler yiyelim. Evet, bir şeyler yiyelim çünkü açım. Geçen Instagram'da bir şal e, takma şeyi buldum. Şöyleydi. Sonra bunları içine sokuyordular. <coughs> Heh, böyle sonra da arkayı şöyle kapşon şeklinde, yani kafalarını böyle kapatıyordular. Oldu bence. <laughs> Bütün gün böyle gezeceğim. İkimiz de çok ıslandık. <laughs> Ama kombinlerimizi göstermek istiyorum. Elif'in takımı çok tatlı. Şöyle tatlış. Essie markasının da takvimi varmış şurada. Ay bir şey düştü.
Devirdi. Ben devirdim.
<laughs> Heh. Ay şunları dün işte o dergide görmüştüm. Sırf yani güzel olduğu için alırım. Kullanacağım için değil. Şöyle minikler de var ama bu çok güzel. Şu da çok güzel.
O çok güzel.
Değil mi? Böyle küçük ve renkler tam şey. Yani böyle şey için.
Kış rengi.
Aynen kış rengi.
Şu da güzel.
O hangisi? Ay evet ama o bu şey galiba. <laughs> Bunu alırsan <laughs> beş sene rahat kullanırsın.
Yani.
Şu tül, tül oluyor değil mi bu ya? Yok tül olmuyor.
Yok tül değil.
Bu ne ya?
Pul, pullu.
Pullu ha. Bunlar o kadar moda ki her yerde bunlardan var şu an. Evet. Bakın. Biraz fazla ama yani. <laughs> Şu an Urban Outfitters'tayız ve hayatımda gördüğüm en tatlı kupayı buldum. Ayıcıklı. Şurada da var. Çok tatlı ama burada çok güzel kupalar var. Bakayım şurada neler var. Şunu da. Bu muydu? Yok ha şu. Evet. <laughs> Ama bu şey çiçek için.
Olabilir.
Yani o şey kahve olamaz. Bak delik var burada.
Delik var.
<laughs> Bu çok tatlı. Böyle ayıcıklı ama diğeri daha tatlıydı bence. Hayır Elif, o tatlı değil. Bir de mutsuz. <laughs> Aa evet, bu tam benlik. <laughs> Ama aşırı büyük değil mi?
Beetje.
Fazla büyük. Başka neler var bakalım. Şu da tatlı kedili. <laughs> Bu çorba kasesi mi? <laughs> Çok çirkin.
Şu daha çirkin.
<laughs> Onun içinde ne var? Evet, çok kötü. Ya bunlar çok çirkin ama aynı zamanda tatlı bence. Düşünsenize çorba içiyorsunuz sonra bu çıkıyor içinden.
Bakın ne buldum. Şu an giydiğim kazağının bir tık koyu rengi. Onu alacağım. O kadar güzel süslediler ki ve ayıcıklar hareket ediyor. Çok tatlı. Şurası komple Noel konseptinde. Bir kahve yerine geldik. Neydi ismi? Evet, Rümeysa sağ olsun. Okami. Çok estetik. Ve kahvelerimiz geldi. İki tane matcha Rumi ve Elif için. Ben de cortado söyledim. Yulaf sütlü. Şimdi eve geldim. Hava karardı. Çok güzeldi. Rümeysa ve Elif'le işte kahve içtik. Ve size aldıklarımı göstereyim. İlk önce bunu, ben zaten bu kazağın içinde yaşıyorum gerçekten. O yüzden dedim diğer rengini de alayım. Böyle koyu kahverengi. Bunu çok göreceksiniz üstümde. Bunu da zaten biliyorsunuz. <laughs> Ve daha sonra Urban Outfitters'ten çok güzel kupalar vardı orada arkadaşlar. Ve ben bir tane kupaya aşık oldum. Instagram'da yazdım işte alayım mı almayayım mı diye böyle poll yaptım. Ve çok kişi al yazdı. Şu kupanın tatlılığına bakın. Şurada bir ayıcık var. Ve burada da var. Böyle çizgili oluş da çok hoşuma gitti. Tam böyle hani kahve içmek için, işte çay içmek için. Soru cevap zamanı. Sorularınızın ekran görüntüsünü aldım. Onlara bakarak cevaplayacağım. İlk önce Hollanda'ya nasıl geldim? Burada mı doğdum? Hani okul. Onları cevaplamak istiyorum yeni gelenler için. Burada doğdum, burada büyüdüm. Sonradan gelmedim Hollanda'ya. Zamanında dedem gelmiş, babam gelmiş falan çalıştılar. Öyle yani. Ve okulda, burada okul sistemi farklı ama öğretmenlik asistanlığı okudum, bitirdim, diplomamı aldım. Öğretmenliğe başladım, sonra sevmedim, bıraktım. YouTube'a da ondan sonra başladım. Okula tekrar dönmek istiyor musun diye sorular da geldi. Ya Hollanda'da her zaman okuyabilirsin. Yani yaşı yok okumanın. elli yaşında insanlar da okuyor, altmış yaşında insanlar da okuyor. Ve her zaman tekrar okula dönebilirsin. Şimdilik öyle bir düşüncem yok ama dediğim gibi hani her zaman olabilir. Belki iki sene sonra tekrar bir bölüm okumak isteyeceğim ya da dört sene sonra. Ama şimdilik yok. Araba almayı düşünüyor musun? Çünkü e, bu sene ehliyetimi aldım ve işte araba almayı düşünüyor musun diye sorular geldi. Çok almak istiyorum. Böyle küçük bir araba, hemen böyle aslında Mercedes A-Class çok istiyordum ama şu an onu almak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Çünkü uzun zamanda araba sürmedim. En son Trabzon'da sürdüm yazın. Babam e, sağ olsun. <laughs> Dedi ki geç direksiyonun başına. Ama önce küçük bir araba alayım ki hani biraz alışayım araba sürmeye, biraz elim alışsın. Ondan sonra da inşallah bir Mercedes A-Class alırız. Bu soru hoşuma gitti. Bu işi Türkiye'de, özellikle İstanbul'da yapsaydım marka lansman teklifleri, işbirlikleri, gönderilen ürünler, takipçi sayım daha çok olurdu. Şu şöyle olurdu diye keşke diyor musun?
İlk başta diyordum, zorlanıyordum. Çünkü hani sanki böyle İstanbul'a gitsem bu işi daha kolay yapacağım ve hala öyle. Hollanda'da olmam sanki böyle bir engel gibiydi. O yüzden oraya yani oraya taşınmayı bayağı düşünüyordum. Şimdi öyle bir şeyim yok. Ajansım var Türkiye'de. O yüzden markalar bir şey göndermek istiyorsa direkt ajansıma gidiyor ya da orada kaldığım eve gidiyor. Marka lansmanları tabii güzel görüyorum bazen. Ama sanki ben çok yani sıkılırdım orada. Bilmiyorum, ben çok ev seviyorum ya. Ya yok ya, güzel olurdu tabii ki. Yani farklı olurdu. Ama şu an keşke demiyorum. İlk zamanlar diyordum. Biliyorum özel hayatın hakkında çok konuşmak istemiyorsun. Çok da haklısın bence. Peki Asude nasıl aşık olur? Romantik biri misin? Nelerden hoşlanırsın falan. Yani e, onu pek kelimelerle anlatamam. Gerçekten yaşamanız gerekiyor. Ama güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Hani öyle tehlikeli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece e, bazen insanın gözü kör olabiliyor gerçekten. Ve ben sadece güzel olduğunu söyleyebilirim size. <laughs> Ve inşallah herkes bu şeyi, yani bu hissi yaşayabilir. Doğru kişiyle. Nelerden hoşlanırsın onu da söylemek istiyorum. Ben aslında çok küçük şeylerden hoşlanırım. Mesela öylesine söylediğim detayları hatırlaması benim çok hoşuma gider. Yani çok küçük şeyler. Romantik biri misin sorusuna asla doğru cevabı bulamıyorum. Romantik olduğumu kesinlikle yani düşünüyorum ama kime göre neye göre, herkes için romantik kelimesi çok farklı e, olabilir. Benim için sözler, kelimeler. Ben güzel bir sözü çok severim. Şiirleri çok severim. Derin anlamlar yükleyebiliyorum sözlere. Ve bence bu zamandaki yani bu zamandaki sevgi çok bana göre değil. Ben daha çok böyle eski zaman sevgisini seviyorum. Böyle seksenlerde, doksanlarda. O zaman sanki daha gerçekti sevgi, daha böyle temizdi. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum kendimi ama sanki şu an herkes birbirine seni seviyorum diyor ama hani daha doğru düzgün konuşmuyorlar bile birbirleriyle. Bazen mesela bir çift görüyorum yan masada, başka bir masada. Sürekli telefondalar ama asla hani birbirleriyle konuşmuyorlar, sohbet etmiyorlar. Sadece telefondalar. Ben de yani anlamıyorum gerçekten. Yani nasıl? Tuhaf geliyor bana. Ve herkes şu an çok mutlu. Çok hani perfect çiftler, mükemmel, kimse mutsuz değil. Öyle görüyoruz biz sürekli ama öyle olmadığını da biliyoruz. O yüzden sosyal medyada her şeyi paylaşmak doğru bir şey değil bence. Eskiden çoğu Türk dizisini takip ediyordun. Bu dönemlerde izlediğin Türk dizileri var mı? Varsa neler? Sadece Leyla'yı izliyorum. Onu da böyle sara sara izliyorum. Önceden nasıl izliyordum bilmiyorum ama artık sabrım yok. Yani artık iki saat boyunca bir diziyi izleyemiyorum. Kendine en yakın hissettiğin, en sevdiğin markalar nelerdir? Mango'yu çok seviyorum. Mango'nun çantaları ve takıları çok hoşuma gidiyor. H and M'den çoğunlukla e, alışveriş yapıyorum. Ve ASOS. Ama ASOS Türkiye'de yok. İleride çocuklarına nasıl bir anne olursun? Disiplinli mi yoksa daha özgür mü?
Daha özgür olmayı isterdim. Kendi annem gibi. Annem çok, yani tabii disiplinli de ama aynı zamanda e, özgür. Yani mesela kısıtlamıyordu beni, o kadar tatillere gitmeme izin veriyor. Hani öyle çok kısıtlamıyor ve bu bence çok güzel bir şey. Çünkü o kişi kendisini keşfetmeli ve yani sürekli kısıtlayarak bunu yapamazsın. Ama büyük konuşamam şimdi çünkü anne değilim. Anne olmak çok farklı bir his. Bunu da biliyorum. Yaşayarak göreceğim inşallah. Yani Allah çocuk nasip ederse. Şu an olmak istediğin yerde misin yoksa daha da tanınma gibi bir hedefin var mı? Böyle marka yüzü olmak ya da işte reklamlarda oynamak falan. Yok, ben şu an çok mutluyum. Yani böyle böyle. <laughs> Hiç öyle bir şeyim olmadı, öyle bir düşüncem de olmadı. Bir bakmışsınız televizyonda beni görüyorsunuz, marka yüzü falan. Bir de şey diyeceğim, yani bunu asla kötü yorum olarak demiyorum diğer influencerlara. Ama mesela birkaç takip ettiğim insanlara bakıyorum ve hep aynı sanki. Mesela birine bir şey geliyor, diğerine de geliyor ve hepsi aynı videoları çekiyor bu ürün hakkında ve hepsi memnun üründen. Sanki kimse artık gerçekleri ve doğruları söylemiyor. Sadece hani ürün geldiği için ya da reklam yapmak için. Hani anladınız mı? Anlayanlar vardır ama asla kötü yorum için değil. Sadece sanki herkes aynı gibi. Ama belki benim hakkımda da öyle düşünüyorsunuz. Yani bilmiyorum, ben sadece öyle gördüm. Kararsız bir insan mısın? Hem basit şeyler için hem de hayatını etkileyecek önemli kararlar vermen gerektiğinde. Pişman olan bir yapın var mı yani karar verdikten sonra? Depresyon insanı mısın? Neyle mutlu ya da mutsuz oluyorsun? Kötü bir olayın etkisinden nasıl çıkmayı başarıyorsun? Çok fazla soru, cevaplayacağım hepsini. Kararsız bir insan mısın? Hayır. Hatta geçen İrem'le konuşuyordum, şey diyordu. Senin gibi karar vermek isterdim. Hani böyle birden kısa saç istiyorum. Sonra bir sonraki gün hemen kuaföre gidip saçlarımı kısa kestirmek isterdim. Ya ben aklımda olan şeyleri çoğunlukla yapıyorum. Öyle de YouTube'a başladım. Uzun zaman aklımdaydı, dedim niye olmasın ve öyle yaptım. Yoksa pişman olacağım ya da işte keşke yapsaydım diyeceğim. Hani onun yerine yapıyorum. <laughs> Pişman oluyorsam da ondan sonra oluyorum. <laughs> Ama pişman değilim şu an yani kararlarımdan. Depresyon insanı mısın? Evet, bazen çok yani depresyona girebiliyorum. Depresyonda ne yapıyorum? Battaniyeyi alıyorum üstüme. Ağlıyorum. Ben üzgün olduğumda, kızgın olduğumda ağlayarak hani kendime geliyorum ve bu bence kötü bir şey değil, normal bir şey. <laughs> Ama sonra tekrar yapıyorum kahvemi ve depresyondan çıkıyorum. <laughs> İleride nerede yaşamak istersin gibi sorular geldi. Çünkü bir ara işte İstanbul'da gerçekten yaşamayı düşünüyordum. Sadece işte bu influencerlığı orada daha iyi yaparım, YouTuber'lığı orada daha iyi yaparım diye. Şu an gerçekten hani illa ileride Hollanda'da yaşayacağım demiyorum. İlla Türkiye'de yaşayacağım demiyorum. Hani her yer olabilir ama tabii şimdi Hollanda'yı biliyorum. Hollandacam var. Gerçi İngilizcem de var. O yüzden her şey, her yerde olabilir. Ama yani isterim anneme yakın olmak.
Yani annemden ayrılmam sanki böyle hayal edemiyorum annemden uzak olduğumu. O yüzden yine Hollanda büyük ihtimalle. Soruların çoğunu cevapladım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir tekrar baktım da. Evet, çoğunu cevapladım. Ay güzeldi. Evet güzeldi. Sizinle böyle daha yakın sohbet etmiş gibi olduk. Bunu arada bir yapalım. Uzun zaman olmuştu çünkü. Gerçekten tüm gün yağmur yağdı. Yağmur asla durmadı ve hala yağıyor. Fırtına var dışarıda. Rüzgar sesi falan geliyor. Neyse hemen editip bitirip uyumak istiyorum. Bu havada çok güzel uyuluyor çünkü. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yarın görüşmek üzere.